TÜSİAD'ın başkanı.
Evet Turan.
Gözaltına alındıktan sonra iş dünyasından, daha doğrusu TÜSİAD başkanlarından kendisini bir tek Erol Bilecik aramış, biliyor musun? Hiçbir TÜSİAD başkanı arayıp geçmiş olsun bile Erol Bilecik dışında geçen haftaya kadar dememiş. Yani vehameti görebiliyor musun? Duruşu, omurgayı.
İşte zaten sıkıntı bu. Mesela bugün bir gazeteciye haklı veya haksız, yanlı veya yansız ne olursa olsun e, bir
Ya adam sizin arkadaşınız, aynı kulüptesiniz yani hani.
tabii ki bırak bu sebeplerle mesela örnek veriyorum bir gazeteci sevip sevmek önemli değil. Herhangi bir şekilde bir yanlışlığa, bir haksızlığa maruz kaldığında hepimiz buna bir tepki veriyoruz. Ya yanındayız diyoruz.
Tabii.
Yani yanındayız diyoruz. Suçlu, suçsuz. Ben burada suçlu demiyorum ha. Suçlu, suçsuz ne olduğu önemli değil. Ama diyoruz ki hani gazetecidir, yanındasındır. Doğrulara bir şekilde ulaşmak için kimsenin bir tepkisi yok Bahar. Herkes korkuyor. Bir korku imparatorluğu var.